Bu arada dünden bu yana Türkiye'de eğitim sistemindeki bir değişim tartışması gündemde. dört yıllık zorunlu lise eğitimi var biliyorsunuz. iki yıla mı düşecek sorusu. Herkes birbirine bu soruyu soruyor. iki artı iki lise eğitimi gibi bir modelden bahsediliyor ama ne demek bu, nasıl olacak? E, muhabir arkadaşım Kübra Kılıç konuyla birlikte bizi bekliyor. Kameraman arkadaşımız Hüseyin Koçak. Kübra günaydın, hoş geldin yayına. Nedir işin detayı? Sizi dinliyoruz.
Günaydın Cansın Helvacı, hoş bulduk. Evet, aslında sizin de belirtmiş olduğunuz gibi müfredatta bir değişiklik söz konusu. dört yıllık eğitim dediğiniz gibi iki artı iki mi olacak yoksa iki yıl ya da üç yıla mı düşecek? Bu konuşuluyor. Peki bu değişim olduktan sonra ne tür değişiklikler olacak? Bu ve de daha fazlasını konuşacağız. Yanında çok değerli bir konuğum, eğitim uzmanı Nazik Kösegil var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, yayınlar dilerim.
E, Nazik Hanım, müfredatta bir değişiklik söz konusu şu anda konuşulan tartışmaya da yol açtı aslında bu. E, bu değişiklikle birlikte ne amaçlanıyor, nasıl bir değişiklik olacak, olması planlanıyor ya da?
E şimdi öncelikle değişikliğin nedeni lise eğitiminin uzun olması. Yani bu dört yıllık eğitim sonrasında öğrencinin üniversiteye girme süreci, mezun olma ve işe başlama sürecinin biraz uzun bir süreç olması ve öğrencinin yaş itibariyle hayata geç atılması ile ilgili bir tartışmayla başladı. Geçmişte e, iki binli yıllarda üç yıllık eğitim üzerinde gidiyordu lise eğitimi. Öğrenci birinci sınıfta, yani bugün dokuzuncu sınıf dediğimiz lise birinci sınıfta kendi alanını seçiyordu. İkinci ve üçüncü sınıfta uzmanlaşıyordu. Meslek lisesi ya da genel lisede. Dolayısıyla üniversiteye giriş ve hayata atılması daha erken gerçekleşiyordu. Şimdi tartışmalar bunun üzerinden yürürken iki yıllık lise eğitimi yeni bir tartışmaya aslında eğitimciler arasında da yol açtı. Çünkü iki yılda çok az bir süre olacak. Yani biz iki yıl sonra mezun olan o genç çocuklarımızı nereye göndereceğiz? Yani işte on dört on beş yaşındaki çocuklarımız ne yapacaklar? İşe girseler giremezler. Dolayısıyla başka bir boşluk ortaya çıkacak. Bunun planlaması yapılmadan iki yıllık eğitim çok sağlıklı görünmüyor. Fakat üç yıllık eğitim yine bizim alışık olduğumuz da bir sistem olduğu için daha mantıklı, daha doğru geliyor. iki artı iki sisteminde ise şöyle bir sistem var. İlk iki yılı temel bir eğitim alsın öğrenci, sonra isteyen öğrenci eğer üniversite yaşamına devam etmek istiyorsa artı iki yıl gönüllü olarak, yani isteğe bağlı olarak devam etsin. İstemeyen öğrenci de kendine farklı bir yol çizsin gibi bir anlayış var ama bunu da şöyle gördük. Liseye geçiş sınavı biliyorsunuz gönüllü bir sınav. Sadece sınavla öğrenci olan okullara girmek isteyen öğrencilerin gireceği bir sınav ama o sınava herkes giriyor. Dolayısıyla bir gönüllülük esası kurulduğu zaman biz liselerin e, o hani iki artı ikiye dönmesinden ziyade herkesin artı ikinci yılı okuduğunu göreceğiz. O yüzden orası çok sağlıklı bir durum mu tartışılıyor şu anda ama görünen o ki e, lise eğitiminde bir zaman kısalması olacak. Bu tabii ki bütün müfredatı etkileyecek, öğretmen atamalarını, şu andaki öğretmenlerin işte norm kadroya geçişleri, fazlalıkları gibi Birçok etkisi olacak. Dolayısıyla eğer böyle bir değişiklik olacaksa bizi beraberinde daha büyük değişiklikler de bekleyecek.
Aslında baştan aşağı bir değişimden bahsediyoruz. Ya eski sisteme geri döneceğiz ya da dediğiniz gibi yeni bir değişikliği hayatımıza almış olacağız.
Hı hı. Evet, kesinlikle öyle. Burada tabii ailelerin kararları çok önemli olacak. Yani iki artı iki olsa da, iki yıl olsa da burada ailelerin kararı, öğrencilerin kendini tanıması, meslek seçimi kararı verebilmeleri, kariyer planlamaları yapabilmeleri. E burada da bu sefer liselerde psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümlerinin önemi artacak. Daha bilinçli karar verme gibi bir durum ortaya çıkacak. Bu da apayrı bir değişiklik olarak karşımıza çıkacak ama dediğiniz gibi lise zamanlamasında o süresindeki eğitim süresindeki değişiklik şu anda aslında belki de hiç söylemediğimiz bir sürü farklı değişikliği beraberinde getirecek. Ama eğitimcilerin genel tavrı iki yıllık lise eğitiminin çok az olduğu ve o lise eğitiminden sonraki çocuklarımızın sıkıntı yaşayacağı yönünde.
Çok teşekkürler. Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı eğitim uzmanı Nazik Kösegil'e teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.